Bakalım Sektörel Haber Merkezi'nin sıradaki durağı neresi?
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Beşiktaş'tan sesleniyoruz. Boyutdijital.com Tedev Mühendisliği konuğu olduk. Yanımızda da firma ortaklarımızdan Kürşat Bey var. Merhaba efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kürşat Bey, bizler sizleri tanımak istiyoruz. Buradan izleyicilerimize tedev Mühendislik olarak neler aktaracaksınız?
Tedev Mühendislik Temmuz 2009 yılında kuruldu. 2,5 yıldır da yoğun olarak 3D teknolojisi ana konusu olmak üzere bütün teknoloji ürünlerinin satışı konusunda tedev Mühendislik firması boyutdijital.com e-ticaret sitesi üzerinden satışını yapmaktadır.
Hı hı. Hı hı.
Biz şu an Beşiktaş'tayız. Beşiktaş'tan sunum odamızda her türlü 3D teknoloji ürününü görebilirler.
Hı hı.
3D teknolojisinden aslında isterseniz biraz bahsedelim. Hani biliyorsunuz Avatar filmiyle daha çok yeni nesil 3D teknolojiler kullanılmaya başlandı.
Hı hı.
3D teknolojisini 4 ana alana ayırıyoruz biz. Bir, ev kullanıcıları. Bunlar son kullanıcılar oluyor. Onlar hani daha çok eğlence için tercih ediyorlar. 2 numara olarak ticari yatırım fırsatları oluyor.
Hı hı.
Kurumsal firmalara kurumsal çözümler üretebiliyoruz. 3 numarada 3D eğitim konusu var.
Hı hı.
Son yıllarda inanılmaz revaçta oldu ve başarısı ispatlandı.
Evet.
Hem öğrenciler hem eğitimciler açısından çok son derece başarılı bir teknoloji olmuş oldu.
Hı hı.
Aynı zamanda son olarak da 3D'nin profesyonel uygulamaları var.
Evet.
Geçecek olursak 3D daha çok ev kullanımıyla ve TV ile yürüyor. Aynı zamanda TV'nin yanında farklı tabii teknolojiler de var.
Hı hı.
Projeksiyon, monitör gibi 3D teknolojik donanımlar da var. Bu donanımları da tercih edebilir ev kullanıcıları.
Hı hı.
TV'de tabii kafa karışıklığına sahip olan 3D gözlük, işte TV'nin ekstra teknolojik özellikleri vesairesi var. Biz bunları boyutdijital.com e-ticaret sitemizdeki tekno eğitim kısmıyla aslında yeni bir satış kültürü oluşturmaya çalışıyoruz. Bu satış kültüründe müşteriyi eğiterek satış yapmaya çalışıyoruz ki müşteri en doğru ürünleri kullansın ve yanlış ürün kullandığında hani kötü reklam olmasını istiyoruz açıkçası.
Evet.
Yeni bir teknoloji olduğu için her ülkenin bir geçiş süreci oluyor. Bizim geçiş sürecinde aslında köprü rolü üstlendik.
Hı hı.
Bunun yanında ev kullanımı dediğim gibi TV, projeksiyon. TV ne kadar yayılsa da biliyorsunuz artık son 2012 yılı itibariyle Smart TV'lerde 3D özelliği standart bir özellik olarak yerini alacak.
Hı hı.
Yani 3D aslında oturdu gibi bir şey. İçerikler de hızla artıyor. İşte son kullanıcılar hem sinemalarda hem evde 3D içerik izleyebilirler. Bizim şu anda bir 3D ev sinema salonu konseptimiz var.
Hı hı.
Projeksiyonda dev ekranda, artık TV'lerin ekranları yetmiyor müşterilerimize.
Evet.
Perde, projeksiyon, oynatıcı ve filmlerle komple bir sistem sunuyoruz.
Hı hı.
Ve bu sistemi evlerinde, odalarında bir konsept olarak uyguluyorlar.
Hı hı.
Son derece memnun ayrılıyorlar bundan.
Kesinlikle.
Herkese tavsiye ediyorum 3D ev sinema salonu kurmayı. Dev ekranda film keyfiyle yani ailecek bunu yaşayabilirler.
Bunun yanında dediğim gibi ev kullanıcılarının en büyük problemleri farklı teknolojiler var. TV'de olsun, projeksiyonlu olsun bunu sitemizden öğrenebilirler. Telefonla arayarak da 3D donanım konusunda bize danışabilirler.
Sizler zaten öncelikle ürünü almadan önce doğru seçmeleri konusunda bütün müşterilerinize bilgiyi veriyorsunuz.
Aynen o şekilde.
Eğitimlerini de veriyorsunuz. Ondan sonra ürünlere yöneltiyorsunuz, değil mi?
Tabii İstanbul'da olan müşterilerimizi direkt hatta ofisimize davet ediyoruz. Birebir sunum yapıyoruz sattığımız ürünlerin sunumlarını ve küçük bir eğitim de vermiş alıyoruz satın almadan önce. Müşteri evine gittiğinde aldığı eğitimle yapabiliyor. Aynı zamanda telefonda da danışmanlık hizmetini sürdürüyoruz. Bu şekilde müşterilerimiz %100 memnun ayrılarak satışı tamamlıyorlar, alımlarını tamamlıyorlar. Tabii bunlar son kullanıcı kısmı. Bir de 3D'nin getirdiği yatırım fırsatları var.
Hı hı.
5D sinemalar özellikle 2009-2010 yıllarından itibaren çok fazla yayıldı. Hareketli platformda işte sis, rüzgar efektleriyle yapılan bir şey.
Hı hı.
Aynı zamanda 3D görüntü var. Burada 5D sinema için yatırım yapmak isteyen ticari kurumlar olur, yatırımcılar olur, girişimciler olur. Onlara en doğru donanımı almaları konusunda teknik destek veriyoruz ve ürünlerini tedarik ediyoruz. Hem yurt içinde hem yurt dışından olsun tedariğimizi sunuyoruz. Bunun yanında 3D cep sinema salonları var. Okullarda sinema gösterimleri var. Çift projeksiyon, tek projeksiyon, aktif sistem, pasif sistem farklı teknolojilerde bize danışabilirler ticari firmalarda. Bunun yanında üçüncü seçenek olarak 3D eğitim konusu var. 3D eğitim bütün dünyada Texas Instruments firmasının önderliğinde 7 farklı ülkede denendi. Türkiye'de pilot uygulamalardan biri oldu ve öğrencilerde geri dönüşüm olarak %70 daha çok başarı sağlandı.
Hı hı.
O yüzden şimdi 3D eğitim, 3D eğitim donanımları, akıllı tahta vesaire, Türkiye'de Fatih Projesi'yle hani atılımda olan bazı konular. Buna işte 3D teknolojisinde 3D eğitimi de ekleyebiliriz. 3D eğitim içerikleriyle öğrenciler her konuda 6. sınıftan 12. sınıfa kadar, lise sona kadar eğitim içeriklerine sahip olabilirler. Bu konuda okullar ne yapıyor? 3D eğitim sınıfı kuruyoruz. Gerekirse bütün sınıflara 3D projeksiyon kurulabiliyor.
Hı hı.
Hem eğitimciler hem öğrenciler bu yüksek teknoloji donanımından faydalanmış oluyorlar ve başarı oranı çok fazla artıyor.
Hı hı. Çok daha artıyor.
Evet. Bir de son olarak da 3D konusunda profesyonel uygulamalar var.
Hı hı.
Bunlar jeodezi olsun, haritacılıkta zaten her zaman kullanılan bir sistemde.
Hı hı.
Tıp olsun, tıp alanında artık ameliyatlar 3D eğitimle veriliyor vesaire. Ameliyatları direkt çekebiliyorlar. Onun hakkında da uygulamalar yapıldı. Medikal dediğim gibi tıp medikal alanı.
Hı hı.
Ekstra olarak askeri alanda yapılan tasarımlar animasyonla sunulabilir. Bu şekilde yapılabilir. Reklam firmaları animasyonlarını 3D sunabilir. 3D reklamlar da yavaş yavaş artıyor. Lansmanlarını oteller yapabiliyor. Yani bunlar profesyonel uygulamalar oluyor. Bunun yanında
Kullanım alanları da zaten çok geniş.
evet, çok geniş çünkü görsel bir etkisi olduğu için görsel etkinin yer alabileceği her yerde bu uygulanabiliyor.
3D'nin geleceğinden bahsetmek gerekirse, gözlük gerçekten kullanıcılar için sorun oldu. Bunu gören firmalarda yakın zamanda gözlüksüz 3D'ye geçiş olacak.
Hı hı.
Gözlüksüz 3D izleyebileceğiz. 2-3 yıla kadar son kullanıcılara kadar inecektir.
Hı hı.
Bunun yanında bir de hologram geliyor artık 10 yıl sonra, 5 yıl sonra hologramla da zaten Japonya'da uygulamaları başladı.
Hı hı.
Yakında stada gideceğiz. Statta bir maç izleyeceğiz ama aslında orada oynanmıyor olacak. Japonya'da oynanacak bir statta birebir izleyebileceğiz.
İzleyebileceğiz.
Tabi bu gelecekteki 3D'nin gideceği noktalar hızla artıyor. Biz de bunun takipçisi olacağız ve Türkiye'nin teknoloji entegrasyonunda köprü olmaya devam edeceğiz. Bütün firmaları ve son kullanıcıları ofisimize davet ediyoruz. Her zaman bize danışabilirler. Biz de onlara en doğru donanımı sunarız.
Kürşat Bey, şubeleşme yolunda atılımlarınız var mıdır efendim?
Evet, gelecekle ilgili tabii vizyoner çalışmalarımız var. Biz de mağazalaşmayı düşünüyoruz. Türkiye'nin teknoloji tedarikçisi olmak istiyoruz.
Hı hı.
Satış kültürümüzü, bu eğitimle satış kültürünü Türkiye'ye uygulamak istiyoruz. Bu konuda ilerlemek istiyoruz hızla.
Hı hı.
Tabii hızla bağlantılarımız ve network'ümüz artıyor. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Farklı 360 derece, 5D sinema gibi şubeler açabiliriz.
Hı hı.
Bununla ilgili zaten teknik destek yapıyoruz, bu işin uzmanıyız. Aynı zamanda farklı alışveriş merkezlerinde ya da belli bölgelerde farklı şubeler açacağız.
Hı hı.
Türkiye'nin İstanbul ve tüm şehirlerine bu sunduğumuz çözümleri götürebiliyoruz. Uzmanlık yapıyoruz, danışmanlık yapıyoruz. Gelip bizimle görüşebiliyorlar. Hatta Azerbaycan, Türkiye Cumhuriyetler ve Kuzey Afrika'dan da müşterilerimiz oluyor.
Hı hı.
Onlara bile çözümler sunabiliyoruz.
Harikasınız. Hem Türkiye içinde hem de Türkiye dışında Avrupa ülkelerinde bütün bu hizmetlerden sizlerden faydalanabiliyorlar.
Evet, aynen bu şekilde.
Peki efendim, şubeleşme yolunda hedeflerinizden biraz bahsettik ama boyutdijital.com'un hedefleri, amaçları arasında neler var? Önümüzdeki günlerde bizler sizleri nerelerde göreceğiz?
Boyutdijital.com eğer bu ivmeye devam ederse ki edecektir. Çünkü satış kültürü eğitime dayalı ve %100 memnuniyete dayalı olduğu için hızla müşterilerimiz bizi tercih etmeye devam ediyor. Hem hitlerini hem satışlarını arttırmaya devam ediyor.
Hı hı.
Arttırdıkça da müşteriler memnun kalıyorlar. Zaten on binlerce ürün çeşidi olduğu için 3D'nin yanında o ürünlerden de mutlu olarak ayrılıyorlar. Biz o konuda zaten destek veriyoruz.
Hı hı.
Burada boyutdijital.com hem daha çok tıklanacak hem de daha çok tercih ediliyor olacak. Aslında bir marka değeri oluşturacak zamanla. Bu marka değeriyle her yerde yer alacak.
Kesinlikle.
Zaten tedev mühendislik olarak aynı zamanda sosyal sorumluluğa da çok dikkat ediyoruz. Ve teknolojiyi takip etmeye çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Mesela boyutdijital.com'da Facebook Store uygulamamız var.
Hı hı.
Elazığ'a ve Siirt'e değerli öğretmenlerimizle ortak çalışma yaparak sosyal sorumluluk projelerini de yaptık. Ve 3D teknolojisini oralara da taşıdık.
Hı hı.
İmkanı olmayan herkese bu desteği vermeye çalışıyoruz. Yani boyutdijital.com hem sosyal sorumlulukta hem de ticarette hızla yükselecek ve Türkiye'nin teknoloji tedarikçilerinden biri olacaktır. Tabii bunu en doğru ve en uygun şekilde yapacaktır.
Kesinlikle oradaki minik yavrularımızı da 3D ile tanıştırmış oldunuz böylelikle.
Evet, aynen bu şekilde.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, boyutdijital.com'dan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.